Filmler izlemişizdir. Fakat izlediğimiz çizgi filmlerin korku verici sonlarını biliyor muydunuz?
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle çizgi filmlerin sonundaki kötü olan yerleri izleyeceğim.
Sizce bu çizgi filmler görüldükleri kadar masum mu? Hadi şimdi gelin bunları hep birlikte izleyelim.
Herkes merak etmiştir tabi çizgi filmlerin sonunu.
Bir numara Tom ve Jerry.
Birlikte izleyelim.
Maalesef bu çizgi filmin son bölümü hakkında iyi bir şeyler söylemek oldukça güç olacak. Ne yazık ki Tom ve Jerry oldukça üzgün bir şekilde bitmiş. Çizgi filmin son bölümünde Tom çok sevdiği bir kadına aşık olmuştur. Hatta onunla çıkmaya başlamıştır. Aynı şekilde Jerry de başka bir kadına aşık olmuş, onunla çıkmaya başlamıştır.
Ulan yanlış oldu yaptım.
Fakat bir zaman sonra kadınların ikisi de para için onları terk eder. Ve maalesef Tom ve Jerry depresyona girer. Uzun süredir depresyondan çıkamayan Tom birçok kez intihara kalkışmıştır zaten. Fakat her seferinde Jerry onu kurtarmıştır. Fakat bu son sahnede böyle olmaz. Jerry artık onu kurtarmayı bırakıp ona eşlik eder ve beraber intihara kalkışırlar. Ve bunun sonunda da son sahnede tren raylarının üzerinde intihar ederler. Ayrıca çizgi filmin bu son bölümü yayınlandıktan sonra oldukça tepki almıştır. Tepkilere maruz kalan bu çizgi film son olarak mahkeme tarafından yasaklanmıştır.
Tüh ya. Bari giderken kaybetmiştim.
Gerekçesi ise çocukların psikolojisine zarar verdiğini ve onları intihara sürüklediği şeklinde olmuştur.
Yani
iki numara Cedric. Cedric eminim hepimizin izlediği eğlenceli bir çizgi filmdir.
bu filmi çizgi filmi hiç izlememiştim.
Fakat çizgi filmin son bölümü görünüşe bakılırsa hiç iç açıcı bitmemiş. Çizgi filmin son bölümü Cedric'in yirmi sekiz yaşında olmasıyla başlar. Chen'le güzel mutlu bir ilişki sürerlerken Chen Cedric'ten ayrılmak ister. Cedric bu duyduğuna inanamaz ve deliye döner. Cedric uzun süre psikolojisini de toparlayamaz ve sürekli Chen'e geri dönmesi için yalvarır. Chen bu teklifleri sürekli reddeder ve çizgi filmin son sahnelerine doğru Cedric sarhoş olur ve yine bir gece sarhoş olup Chen'in evine gider ve ona sonra tecavüz eder ve bu bölüm sadece bir kez yayınlanabilmiştir. Bu çizgi film sonradan çok tepki almıştır. Hatta senarist şöyle demiştir: eğer sekiz yaşındaysanız hayat çok güzel ama eğer yirmi sekiz yaşına geldiyseniz işler biraz değişiyor. Olayı böyle yorumlayan senarist tepkilerden kurtulamamıştır. Ayrıca bu bölümün yayınlanması bütün ülkelerde yasaklanmıştır. üç numara Sünger Bob. Sünger Bob hepimizin bildiği gibi en eğlenceli çizgi filmlerden biridir.
Sizler bu çizgi filmi hiç izlemediniz. İzleyenler yoruma yazsın arkadaşlar.
Fakat son bölümü pek sevilecek cinsten değil. Sıradan bir gün yengeç restoranda yangın çıkar ve bu yangından hemen hemen herkes kurtulur. Fakat Sünger Bob ve Patrick mutfak odasında mahsur kalır ve bir yandan yangını söndürmekle uğraşırlar.
Arkadaşlar böyle daha çok korku videosu gelmesini istiyorsanız
Fakat hem yangını söndüremezler hem de canını kurtaramazlar.
like atıp yorum yaparsanız yani daha çok gelir arkadaşlar gerçekten.
Ve maalesef yengeç restorandaki yangın sonrası Sünger Bob da Patrick de hayatını kaybeder. Çizgi filmin bu şekilde bitmesi tüm Sünger Bob hayranlarını üzmüştür. Ayrıca çok fazla tepki topladığı için bazı ülkelerde çizgi filmin son bölümü yasaklanmıştır.
Bir de arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz.
Belki de bu listede en kötü bir sona sahip olan bu çizgi filmin sonunu duyunca gerçekten şaşıracaksınız. Teletabilerin bir çocuk kaçırıp onu öldürdüğünü söylesem size ne kadar inandırıcı gelir? Ne yazık ki bu durum gerçekten böyle. Teletabiler bu bölümde gerçekten bir çocuk kaçırıyorlar ve onu bölümün sonunda öldürüyorlar.
Bu sayı zaten uçsuz sayı. altı yüz altmış altı.
Hatta bu sevimli görünen Teletabiler sandığınız kadar masum değil.
Yine ilgili falan. Bir de Yok benimki geliyor.
Çünkü bu çizgi film bize daha önce de subliminal mesajlar vermeye çalıştı. Ayrıca bu sahneler kasten gösterilmese de tüm ülkelerde yasaklanmıştır.
Mouse'um da böyle yapıyor. Size bak.
beş numara Johnny Bravo. Johnny Bravo denilince aklımıza ilk olarak yakışıklı bir adam gelir.
Böyle üzeri yalan yapmayın arkadaşlar.
Evet, oldukça yakışıklı ve bakımlı olan Johnny Bravo sevgili bulamamaktadır. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Sürekli kızların peşinde koşan ve tam olacakken olmayan Johnny bu durumdan epeyce sıkılır ve psikolojisi bozulur. Johnny Bravo'nun sevgili yapma çabası gittikçe azalmaya başlar ve çizgi filmin son bölümlerine doğru bir büyücü kadınla tanışır. Johnny kadınları anlayabilmesi ve empati kurabilmesi için bir günlüğüne kadın olmak ister ve büyücü onu kadın yapar. Uzun süre kadın kaldıktan sonra büyücü onu eski haline geri çevirmek ister. Fakat Johnny bunu kabul etmez. Direkt reddeder. Hatta kadın cinsiyetinde kalmak istediğini açıkça belirtir. Çizgi filmin son bölümü bu şekilde biter.
Böyle bir şey yaptık da.
Bu çizgi filmin son bölümü gerçekten ilginçtir.
Benim anlamadığım bir yer var.
Hatta sosyal medyada bir dönemler bunun dalgası çok geçilmiştir.
Arada sevgili olmuyor. Neden kadınlaştırdım? Ben onu anlamadım.
altı numara Bugs Bunny. Bu hepimizin sevdiği çizgi filmin son bölümü de oldukça ilginç şekilde bitmiş.
Ha?
Kısaca anlatmak gerekirse Bugs Bunny Daffy Duck'ı pompalı bir tüfekle vurur. Vücudu parçalara ayrılan Daffy'yi Bugs Bunny göle atar. yedi. Taş Devri. Taş Devri'nde garip bir senaryo yazılmış. Çizgi filmin final bölümünde Vilma Çakmaktaş ile Betty Moloztaş'ın kocalarından gizli başka ilişkiler yaşadığı ortaya çıkar ve final bölümünde evlenirler.
Belki de.
Kalyo aslında kanserdir ve ailesi onun son zamanlarını iyi geçirmesi için bayağı emek sarf eder.
Bu herkes biliyordur herhalde.
Muhtemelen senaristler Kalyo'nun saçları olmamasından bize bir mesaj vermek istemişler. Tabii bu oldukça ilginç ve üzücü bir final. dokuz numara Scooby-Doo. Eğer bu çizgi filmi gerçekten izlediyseniz hepiniz Shaggy'nin garip hareketlerini fark etmişsinizdir.
O çizgi film çok güzel ya. Niye bir yapsak?
Ama bu garip hareketlerin arkasındaki sır bambaşka. Shaggy aslında bir uyuşturucu bağımlısı olan bir hippi ve bunu açığa kavuşturmak gerekirse onun her bölümde köpeklerle konuşup şizofren gibi davranmasını, ayrıca etraftaki her şeyi yemesi gayet açık bir sebep.
Hmm.
on numara Kırmızı Başlıklı Kız. Aslında bu masal yıllarca farklı şekillerde anlatıldı ama işin gerçek hikayesi bambaşka. Masalda aslında oduncu yoktur.
Hmm.
Kurt büyük anneyi ve kırmızı başlıklı kızı da yemiştir ve masal bu şekilde bitmiştir.
Zaten sonunda böyle bir şey olacağı belliydi ya.
on bir numara Phineas ve Ferb. Bu çizgi filmin diğerlerinden farklı bir özelliği var. Çünkü bu çizgi filmin asıl bir senaryosu yok. Çünkü bu çizgi film direkt gerçeklerden uyarlanmış.
Şöyle
Biliyorsunuz ki bu çizgi filmde Ferb konuşma yetisi olmayan bir karakter. Phineas ise bir hiperaktiftir. Kendisi ise sürekli bu iki kardeşin yaptığı yaramazlıkları annesine göstermeye çalışır. Ama biliyorsunuz ki hiçbir zaman başarılı olamazdı.
Tabi bu asıl üzücü kısmı değil. İşin asıl acıklı kısmına gelirsek Candace şizofrendir ve kafasında sürekli bir şeyler kurar. Aslında kardeşlerinin yaptığı tüm olaylar gerçekten ziyade bir şizofrenin hayal gücüdür.
İlk defa duyuyorum.
En acıklı kısmına da işte geliyoruz. Aslında gerçek olaylardaki Candace intihar etmiştir. Annesi de şizofren kızının günlüğünü Disney yapımcılarına verir. Hatta bu çizgi film de böyle doğar.
Niye Disney yapımcılarına veriyor ki?
Gerçekten bütün çizgi filmlerden daha farklı, daha trajedik bir son. on iki numara Şeker Kız Candy. Biliyorsunuz ki Candy'nin çok sevdiği bir sevgilisi vardır.
Hiç duymadım.
Maalesef bu kişi attan düşerek ölür.
Siz izlediyseniz yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Candy sonraki hayatında Terry isimli bir adama aşık olur. Ama sonrasında Terry isimli adam Candy'yi aldatır. Hatta ondan sonra başkasıyla evlenir. on üç numara Pembe Panter. Bu çizgi filmi de hepimiz biliyoruz. Aslında bu çizgi filmin sonu gayet de garip bir şekilde bitmiş.
Çok iyidir ama gerçekten.
Pembe Panter öldürülür ama öldürülme şekli çok gariptir. Pembe Panter'in atalarının adını lekelediği için Kara Panterler tarafından öldürülür. Bu bölümün yayınlanması tüm ülkelerde yasaklanmıştır.
Bu ne lan?
on dört numara Jetgiller. Jetgiller de oldukça garip bir sonla bitmiş.
İzlemedim.
Evin babası hizmetçiye aşık olur. Fakat işin şöyle bir garip taraf var ki evin hizmetçisi bir robottur. Hatta eşi onun deli olduğunu düşünerek ondan boşanır. on beş numara Casper. Casper'ı hepimiz bir kez olsun hayatımızda izlemişizdir. Ve eminim ki çocukluğumuzda bu hayalet bize oldukça tatlı ve sevimli gelmiştir. Ama ortada şöyle bir gerçek var. Aslında bu hayalet gerçek hayatta ölen bir çocuğun hayaletinden yaratıldığı. Bu dediğimiz size inandırıcı gelmediğini biliyorum. Fakat şöyle bir durum var. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Casper'ın nasıl ortaya çıktığına dair bir hikaye yayınlandı.
Arkadaşlar bu şeyleri, bilgileri yayınlayan kanalın ismi de Bilgilere Doğru.
Yani işin gerçek durumu gerçekten de bu yönde görünüyor.
Kanalın ismi.
Tabi inanmak veya inanmamak size kalmış.
Haberiniz olsun yani.
Evet, burada da videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve en önemlisi
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atın. Zaten kanalın ismini de söyledim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapatamıyorum arkadaşlar. Hadi bay bay.